Dünya hukukundan bahsediyorsunuz. Önemli olan o beşten büyüktür diye bir kavram atıyorsunuz.
E, tabii ki. Tabii. Tabii.
Bu çok güçlü bir kavram.
Şimdi bunların e, bu e, boşu
Yeni bir şey söylüyoruz.
Tabii.
boşuna da hani e, Sayın Erdoğan'a ve Türkiye'ye karşı e, bu hınç birikmiyor. Çünkü hem onların zaaflarını gösteriyorsunuz, ayna oluyorsunuz zaaflarını, zaaflarını aynı zamanda operasyonları deşifre etmiş oluyorsunuz. Yani demokrasiyi kullanarak, demokratik söylemleri kullanarak, işte İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında kurulmuş olan B M gibi ve onun bütün işte Avrupa Konseyi'nden tutun pek çok yapılara kadar bu yapıları istismar ettiklerini onlara göstermiş oluyorsunuz. Çünkü istismar, istismar ediyorlar. Yani acınacak haldeler. Ben Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi, Meclisi üyesiyim. Ee, çok kötü durumdalar gerçekten. Yani şimdi burada zaman kaybına gerek yok.
Evet.
Ee, tamamen kendi değerlerine karşı ihanet halindeler. Şimdi burada e, bu tükenmişlik sendromuna e, siz e, yeni tekliflerle e, ve bunu uygulayarak Türkiye şimdi hem bu tekliflerini yapıyor hem de üç milyon insanı ölümden kurtarmış, yirmi birinci yüzyılın namusunu kurtarmış bir ülkede yaşıyoruz. Yani üç milyon insan bugün ya ölmüştü ya da çok daha çok daha sefil bir durumda orada burada işte Akdeniz'de
Bravo.
İnsanlık dramları yaşanıyordu burada.
yaşanıyordu.
Evet.
Bugün üç milyon insanın hayatta olmasını sağlayan özgüveni, kaynağı, ensarı ve değerleri, bakın bunların hepsi parayı bulursunuz, her şeyi bulursunuz. Bunlar para en kolay iştir. Önemli olan bunu sağlayacak değerlere sahip olmanız.
Evet, kesinlikle.
Türkiye bu değerlere sahip, bu değerleri Batı'ya anlatmaya çalışıyor ve güçlü bir liderlikle bunu anlatıyor ve bunu biz anlatmaya devam edeceğiz.
O kalbe, o ruha sahip olmak önemli.
Sahip olmak önemli. Bizim milletimiz buna sahip. Şimdi, şimdi belki hani Suriyelilere vatandaşlık verme konusu da tartışma dahilinde ya bugünlerde. Şimdi o değerlerden baktığınızda insanların beş yıl, on yıl arada derede kalması tam da bizim karşı olduğumuz bir şey. Yani o tartışmaya girmek için söylemiyorum. Şimdi tüm bunları biz Avrupalılara, Amerikalılara anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, parlamenterlerimiz de e, oraya giderler ama dediğim gibi <laughs> sizin kendi değerlerinize yaslanmanız lazım. E, teklifinizin anlamlı olması lazım ve o teklifi gerçekleştirecek güce de sahip olmanız lazım ki Türkiye gittikçe bu pozisyona doğru e, yaklaşıyor.
Evet. Şimdi e, Cem Bey tabii
Ama bu arada A Haber'in de Amerika'ya gitmesi lazım. <laughs>
<laughs> evet, biz de e, oradan takip ediyoruz zaten Washington'daki e, muhabirimiz aracılığıyla.
Evet. Evet.
E, şimdi e, bir de işin medya tarafı var Cem Bey, tabii o e, önemli bir kısmı e, teşkil ediyor aslında.
Evet.
E, önemli bir güç. E, tabii dışa baktık, bir de kendi içimize e, baktığımız zaman aslında bu medyanın e, kullanım şekli çok önemli.
Evet.
E, özellikle son dönemde e, az önce söyledik, Avrupa'daki saldırılar sonrası atılan manşetlerle Türkiye'deki saldırılar sonrası atılan, manş, atılan manşetler arasında inanılmaz bir e, bakış açısı farkı var. Bunlardan birisi de Cumhuriyet Gazetesi'ydi.
Evet.
E, şunu sormak istiyorum tabii, e, Can Dündar'ın görevden ayrılması e, neyi işaret ediyor? Yani Cumhuriyet Gazetesi havuzunda bir dağılma mı e, söz konusu sizce?
Şimdi tabii Can Dündar görevden alındıktan sonra, görevi bırakma diye bir şey yok.
Evet.
Görevden alındıktan sonra onunla beraber dokuz kişi daha istifalarını verdi. Şimdi bu bir görevime döneceğim, öyle olacağım filan dese o dokuz kişi gitmez. Onunla beraber gelen bir sürü kişi de gitti. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nin durumu vakfıyla alakalı bir şey ve o, o vakfın başında da Akın Atalay diye bir adam var. Bu Akın Atalay'ın ve Can Dündar o göreve geldikten sonra genel yayın yönetmeni oldu ve bu gazete, Kemalistlerin, Cumhuriyetçilerin gazetesi diye bildiğimiz gazete bir anda Fethullahçıların sesi radyosuna döndü. Nasıl oldu bu? Örneğin Can Dündar geldikten sonra o on yedi yirmi beş Aralık'ın bütün savcılarına bir hafta boyunca o gazetede P R yaptırıldı. İşte bir Ahmet Şık, Fethullahçıların içeri attığı Ahmet Şık, gene Fethullahçı polislerin verdiği Suriye'de Türkiye'yi suçlayan DAEŞ'e yardım ediyor türü bazı tapeleri yayınladı. O olmadı. MİT tırları meselesinin fotoğraflarını yayınladı ama Türkiye DAEŞ'e yardım ediyor yalanını yaparak bunu verdi. Mahkemede
Savcı Selim Kiraz'ın e, katilleriyle röportaj yaptılar.
evet yaptı. İşte mahkemede kendisine Türk devleti DAEŞ'e yardım ediyor, İşte belgemiz dediniz, elinizdeki belge var mı dediği zaman yoktur dedi. Böyle bir projeydi bu. Yani Can Dündar Fethullahçıların finanse ettiği, işte arkadan Joe Biden'ın destek verdiği, çünkü o Joe Biden'ın destekleriyle de biraz çok büyük P R yapıldı. İtalya'dan, Almanya'dan, İspanya'dan, dünyanın her yerinden ödüller yağdırılıyor. En son Almanya'dan bir şey verildi. Can Dündar bir projeydi.